Farzların edası ile sen onun için oldun. Nafileyi eda ile de sen, senin için oldun. Sen onun için olmaklığın bakımından, onun sana muhabbeti, sen, senin için olduğun cihetteki muhabbetinden çok üstündür. Kutsi hadis, kulum, farz kıldığını ibadetlerle bana yaklaştığı gibi hiçbir şeyle yaklaşamadı. Kulum, nafilelerle de bana yaklaşır. O kadar ki, onu severim. Sevince de işitir kulağı, görür gözü, tutar eli, yürür ayağı olurum. Benden isteyince mutlaka veririm. Bana sığınınca mutlaka onu korurum. İşlediğim işler içinde, mümin kulumun ruhunu kabzetmekteki tereddüdüm kadar hiçbir şeyde tereddüt etmedim. O, ölümden hoşlanmaz. Ben de onu müteessir etmek istemem. Allah muhabbetinin verdiği neticeye bak. Kulun nafilesi de ancak farzları ikmal ettikten sonra sahih olur. Nafilelerin içinde de birçok farzlar ve nafileler vardır. Kıraat, rükû, sücud ve benzerleri farzlar gibi. Nafilelerde farzdan bulunması, farzları ikmal ediyor. Bir hadisi sahihte, Cenabı Hak, kulumun namazına bakın. Tağınan mı, noksan mı? Tam ise, tam yazılır. Eğer bir şey noksan ise, bakın kulumun nafilesi var mı? Eğer nafilesi varsa, farzını onlardan ikmal ediniz. Buyurur işte, ameller böylece zapta geçer. Nafilenin mutlaka farzlardan aslı bulunmalı. Farzlarda aslı bulunmayan, yeni uydurulmuş bir ibadet demektir. Zahir buna bid'at der, ruhbaniyet icat ettiler buyurur Resulü Ekrem. Bunlardan bir kısmına güzel adetlerdir der ve bunları icat edenler kıyamete kadar sevap kazanırlar. Bunlar şeriatın aslına, ruhuna uygun olan bidatler ki bid'ati hasene tabir edilmiştir. Şeriate uymayan ve şer olanlar bid'ati seyyiyedir. Kötü adetlerdir, iyi adetlere uyup amel etmekte sevap vardır. Lakin o iyi olan bir şeyi Resulullah'tan sadır olmamıştır diye terk etmekte daha ziyade ecir vardır. Resulullah'a sünnetlerde tabi olmaktan, sünnet olmayan şeylerde. Resulullah terk ettiği içü terkine uymak, şeriatın ruhuna daha uygundur. Çünkü Resulullah, ümmetine birçok şeylerin teklifinden hoşlanmaz. Bu da güzeldir diye birçok ibadetten ipta doğru değildir. Kolaylaştırın, güçleştirmeyin, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Hadis, Allah size kolaylık murad eder, güçlük murat etmez. Ayet, Ahmet İbni Hanbel kavun yemedi. Niçin? Dediler. Resulallah nasıl yedi bilemiyorum da ondan, dedi. Radiyallahu anh.
Muhyiddin Arabi Hazretleri bu 9. vasiyetinde çok büyük bir bahse temas etmiştir. Hülasa, bidatlerin iyi olmadığı neticesine varıyor. O halde Resulullah'ın yapmadığı şeylerden kat'î surette kaçmak, yaptığı şeyleri nasıl yaptığını bilmeden, yapmaktan uzak durmak en emin tariktir. Allah'ın üzerine farz kıldığı ibadetlere devam et. Farzlar arasındaki nafileleri de kıl, işle. Amelinden hiçbir şeyi küçük görme. Allah o ameli yaratırken hakir görmedi. Allah her emrini itina ve inayetle vermiştir. Farzların edasına itina eden, Allah'a en sevgili ibadetlerle kulluk etmiş ve yaklaşmıştır. Farzları kendisine vazifeyi asliye kabul eden ve nefsinde tatbik eden, Hakk'ın gözü ve kulağı olur. Seninle işitir, seninle görür. Hakk'ın eli senin elindir. Sana hakkıyla biat edenler, ancak Allah'a biat etmiş olurlar. Allah'ın eli, onların elleri üzerindedir. Onların elleri, Allah'ın eli olduğu surette onların elleri üstündedir. Mubaya ismi faildir. Fail Allah'tır. Onların elleri Allah'ın elidir. Onların elleriyle Allahü Teala mubaya etmiştir. Halbuki mubava edenler de onlardır. Nafilelere devam eden Allah'ın sevgisine nail olur. O kadar ki Hak onun işitir kulağı, görür gözü olur. Farzları eda eden de bunun aksi olduğu gibi farzlarda mecburi kulluk vardır. O asıldır. Nafilelerde kulluk ihtiyaridir. Nafileye nafile denmesi zait olduğu içindir. Sen de vücutta zaitsin. Çünkü Allah vardı, sen yoktun. Sonra sen oldun. Vücut hades zaid oldu demek. Sen vücut hakkında nafilesin, binaenaleyh senin için nafile denilen ameli yapmak lazımdır. Zira o senin aslındır. Farz olan amelleri de yapmak lazımdır. Çünkü onlar da vücudun aslıdır ki Hakk'ın vücududur. İşlerine riayet ettiğin gibi sözlerine de riayet et. Sözlerin de amellerin cümlesindendir. Ağızdan çıkan her sözün mutlaka yanında gözcüler vardır. Allahü Zülcelal, Allah yolunda şehit olanlara ölü diyenleri yalancılıkla itham ediyor. Onlar ölü değil diridir buyuruyor. Şehit, insanda nuru bulunduğundan Hak, şehide kıymet vermiştir. Sözüne dikkat et. Allah, çirkin lakırdıların aşikâre söylenmesini sevmez. Şeriatın ölçüsüyle konuş, aşırı siline. Mesela burç değişti, yıldız şöyle oldu da yağmur yağdı diyenler, Allah'a küfür, yıldıza iman ettiler. Hadis-i şerifte, insanları yüzü koyun cehennesine sürükleyen, dillerinin söylediği sözlerdir, buyuruldu.
Yine hadis-i şerifte bir adam Allah'ın gazabını celbeden bir kelime söyler, ona da ehemmiyet vermez. Halbuki o kelime onu cehennemin 70 yıllık derinliklerine uçurur. Bir kimse de Allah'ın razı olacağı bir kelime söyler de onun götüreceği yeri bilmez. Halbuki o kelime ona yükseklerin yükseğine çıkarır buyurulmuştur. Sakın elinle ruh sahibi bir mahlukun tasvirini yapma. Tasvir yapanlar kıyamette en şiddetli azaba giriftar olurlar. Tasvir yapanlara kıyamette denir ki, şu yarattığın şeyi dirilt veya ona bir ruh ver bakalım. Tabii veremez. Hadis-i kutsi'de, benim gibi yaratmaya yeltenenlerden daha zalim kim olabilir? Onlar, bir karıncayı veya bir buğday tanesini veya bir arpa tanesini yaratsınlar imkanı mı var? Burada fotoğraf akla gelir. Bunun hakkında meşhur Mısır müftüsü Abduh'un bir fetvası vardır. El cevabı, Safi fi ibahetil li fotoğrafi risalesinde fotoğrafta üç buğd olmadığından, bir satıh üzerinde olması ve şahsın aynı olması bakımından taklit olmadığı ve fotoğrafta bir günah olmadığını ifade etmiştir. Kardeşini, hastaları ziyaret et. Onlarda ne ibret alınacak şeyler var. Aczini, Allah'a karşı fakrini düşün. Allah'ın lütfuyla sana bahşettiği sıhhatini ve o sıhhatle yapmış olduğun ibadetlerini, Allah'ın ihsanı bil ve şükret. Allah, hasta kulunun yanındadır. Hastaya dikkatle bak. O daima Allah'a sığınır. Doktor da baksa, ilaç da alsa, şifayı Allah'tan bekler. Onun dili daima Allah'ladır. Kalbiyle Allah'ına iltica eder. Allah'tan gaflet etmez. Allah onunladır. Allahü Zülcelal, kıyamet gününde, ey Adem oğlu, ben hasta oldum da beni ziyarete gelmedin diyecek. Ya Rab, sen Rabbül Aleminsin, nasıl seni ziyaret edebilirim deyince, bilmiyor musun falan, kulum hasta idi, onu ziyaret etmedin. Eğer ziyaret etse idin, beni onun yanında bulurdun. Yani, hastanın dili ve kalbi, ya Şafi diye feryat ediyor. Ey Adem oğlu, senden yemek istedim de yedirmedin. Ya Rab, sen Rabbül Aleminsin, ben sana nasıl yemek yedirebilirim? Bilmiyor musun falan, kulum senden yiyecek istedi de yedirmedin. Eğer ona yedirse idin, onu benim yanımda bulurdun. Ey Adem oğlu, senden su istedim. Beni sulamadın. Ya Rab, sen Rabbül Aleminsin, ben seni nasıl sularım? Bilmez misin falan kulum senden su istedi de onu sulamadın.
Eğer onu sulasa idin, onu benim yanımda bulurdun. Resulü Ekrem buyurdular ki, Allahü Zülcelal zatını kulu menziline koydu. Binaenaleyh, Allah'a huzur eden, her halinde Allah'ı zikreden, her yiyecek ve içecek isteyeni hak görür. Onun dileğini derhal yerine getir. Sakın meyus etme. Hiçbir şey yoksa tatlı dille güler yüz göster. Senden yiyecek, içecek isteyen seni hak menziline çıkardı. Saile dikkat et. İsterken Allah adına ister onu. O halinde öyle konuşturan zatın hatırına hemen sende. Varsa istediğini ver. İmamı Hasan'la İmamı Hüseyin efendilerimizden sail bir şey isterse derhal vermek için güler yüzle karşılarlar ve meccanen ahirete muhtaç olduğumuz şeyleri götürmeye gelen aziz kardeşim diye taltif ederlerdi.